Hepinize sizlerle ilk videomuz ne videosu biliyor musunuz? İlk mobil oyun videosunu çekiyoruz. Allah. İlk mobil oyun videosu. Çok güzel. Abone, like atmayı unutmayın. Of, mükemmelim be. Ne oynuyorum be. Çok hızlı girdim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz bu arada? Öyle. Hop. İlk mobil oyunumuz. Bu P U B G kanalı olabiliriz ama o kadar da futbolla alakamız var. Sizinle bir aralar D L S de oynarım. Güzel olur bak. Hop. Aa! Abi şurada anahtar alacağım. Ananı. Anahtar alacağım. Yavuz git bakayım sen mi? Oyunun adını da veririm ben. Orada yazarım en sonunda. Ah. Uy! Fake attım. Karpuz çıkacakmış. Vurmam tabii ki ayağımla. Yani ayak değil de yerde süründürmem. Niye? Çünkü nimet. Adamın burnu patladı. Yüzü gitti gitti. O adamın anahtarı gördüm. Anahtar görünce... Aa, geçti ama oraya top. Aman koyayım. İlla bizi yoracaksınız değil mi? İlla iki, iki, iki adamı da ama iki adam bak. Bak. Ya amına koyayım. Daha sen nereye geliyorsun ya? Adam adam bak. Dört tane adam var şu an bak. Şu bir, şu iki. Ay bak şu bir, şu iki, şu da üç, da dört bak. Üstünde. <laughs> Onu ne? Ay çok kötü gitti. Ay çok kötü, çok kötü. Döndü. Abi ben niye atamıyorum la? Hadi pro modumu açayım. Pro modumu açayım. Pro modumu açtım. Ya topu ben dönerek. Abi yeter lan bu top. Ne çekiyorum lan ben bu topla? Zıpladı top. Ya, tam akvaryum abi de. Aman. Ya bir git. Oh! Hapşurdum, gol attım. Bu bence lan. Ama çıktı. Tabii ki kullanmayacağım.
Hmm, neyi kullanayım? Bunu kullanayım. Yok. Bu ne, psikopat mıyız ya? Bu. Evet. Çok güzel <laughs> bence. Bu. Çok güzel. Adam bile şok oldu bak orada. <laughs> Kaleci ne yapıyorsun lan sen? Aha. Uzak gollere bayılıyorum ya. Favorim uzak goller. Bir tane daha şöyle bir uzak gol gelsin. Adamın kafası tele yapıştı. Sa susamıyor musun oğlum sen? Ya oğlum bir git. Gel gel. Ne yumruk işareti lan? Gel sana gel. Ne var ama? <laughs> Ben buraları açacağım. Ya şu itirilmiyor muydu? İttirilmiyormuş. Golümüzü atalım o zaman. Sandığı ayağımla vuracağım. Sandık çıkacakmış. Asi. Bu nasıl bir mal kaleci ya? Bu ne ya? Boka gitti. Buradan bari boka giden paramızın birazını toplamaya çalışalım. Para benim için bu oyunda önemli değil de yani. Bilmiyorum yani, ben sevmiyorum para bu oyunda. Uy, çok güzel bir toplama taktiği. Mükemmel bir toplama taktiği yaptım. Oyunun adını yazacağım zaten, orada gözüküyor ama neyse. Mükemmel P U B G'ci olabiliriz ama bunda da futbolla da alakamız var abicim. Şşş, anahtar burada. Saklamışlar anahtarları. Oh, sekencik gol, sekencik. Onun korktum. La bu ne? Gel la paşa. Paşam mı? Şunu alıp geri şuraya dönsem bir şey derler mi? Derler. Ya abi yeter lan. Yeter lan yeter. Oy! Bir gol değil miydi? Bir söyleyin bana bak. Şurada anahtar gördüm. Abi çekilir misin oradan? Zaten gideceksin, öleceksin. Lan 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 kuyuya düşüyordum. Dönemeçli top. Abi kafanı sikeyim. Of.
Öf. Kafa patlıyor ya. Ya anahtarı alacaktım ya. Buna gidecektim ya. Heh, şuna basıyordum ya. Allahu Ekber Allah. Mallar kendi kalesine gol atıyorlardı. Adam ölmüş. Hala selam veriyor. Ya. Şuna hızlı hızlı gitmek istiyorum ya. Ya bak. Bu topu tut, sana helal olsun bak. Bekle bekle. Ya bir geç bak. Al. Al. Abi ölenler bak şey veriyor ya. Gıcık kaptım ya. Yeter lan. Al bu golü de hak ettiniz siz ama. Ama paralarımızı da alalım. E çünkü oradaki bir kere bok etmiştik ya az önce. Onu topluyorum ben. O bok ettiğimizi topluyorum. Keşke etmeseymişiz bok ya. Önemli ki bunlar. Daha güzel toplar alabilirdim. Ah kolum ağrıyor ya bunu oynadıkça. Diyor yedi dakika olmuş. sekiz dakikada bitir. Hem. Allah! O ne ya? Tam önüne. Uf. Adamın gözü yüzü patladı le. Ee, anahtar kesin şuradadır bak. Lan! Anahtarla gideceğiz diye öleceğim ben. Öldüm. Anahtar evet, tahmin ettiğim yerde. Bak. Bunu tutsana helal olsun bak. <laughs> Ya böyle mal bir kaleci görülmedi. Aa, burada anahtar şuradaymış. İkisi birden kaydı, ikisi de öldü. Çak! İlli. İlli. Sonumuzu da uy. Yeter lan yeter. Uy. Mik gol bak mik. Ama bak burada anahtar manahtar almak istemiyorum çünkü şekilde gol atacağım. Ya atamadım. Şekilli gol atamıyorum ben. Şuradan atarım bakın. Yusuf git. Nasıl vurdu o bana? Lan Yusuf gel lan sana. Hop bala cugli. Şuradan atarım bak ama. Huci. <laughs> Anahtarı gördüm, anahtarı. Oh, şuradan anahtarımızı da alalım. Golünü de yesem. Ee, ı, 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 yihi. Bak bu, bu, bu. Her zaman benim taktiğim ama çıkmadı. Kapatalım. dokuz dakika olmuş. Görüşürüz. Like, abone olmayı unutmayınız. İyi. Yorum da iyi. La, la yanlışlıkla başlaya dedim.